Evet arkadaşlar, şu anda etraf bizi tamamen gözlüyor. Ben Yunus Emre Kutluhan. Bugün Sakarya Üniversitesi M4'ün önündeyiz. Ve soru yönelteceğimiz ilk arkadaşımızın ismi Hasan Ali Seysoğlu.
Kombine geçelim.
Evet, gömlek ne kadar?
Gömleği Kolombiya pazarından aldım. 7 dolara.
7 dolara.
Ayakkabım ise ayakkabımı çekeyim lütfen.
Ayakkabıya yakın çekim alabilir miyiz?
Ayakkabımı da şeyden aldım.
Çiçek mi?
Christian Louboutin'den 50 sente.
50 sent değildir Hasan Ali Bey.
Sterlin.
Bizi yemeyelim.
50 Sterlin.
Burada lütfen gerçek fiyatları söyleyelim.
Biraz sıfırları söylemedim.
Sakarya Üniversitesi kadar zengin olduğunuzu biliyoruz. Lütfen burada fiyatları doğru bir şekilde izah edelim ki televizyon başındaki arkadaşları kandırmayalım. Lütfen.
Pantolonum Çikitamus. Yani hayat sana Waikiki vay vay değil.
Biraz şuralara özel bir çekim alalım. Yakından detaylı bir.
Böyle çekimlere gerek yok aslında ama.
Evet, sırada ikinci arkadaşımız var.
İkinci arkadaşımıza gelsin.
Adı Ümit Özat. Eski bir futbolcuyla benzerlik gösteriyor adı.
Evet.
Ümit Özat'la. O da Ankaralı. O da Gençler Birliği'nin bir dönem alt takımlarında kaçta oynamıştın? U15'te mi?
U20.
Siktir lan.
U20'de.
U20. 15 sene önce oynadım ben.
U15.
Biraz küçük gösteriyorum ama
Arkada biraz küçük gösteriyor ama olsun. Senin kıyafetlerini bir alalım. Bize kendini şöyle bir detaylı anlat.
biraz sesli. Montu Maltepe pazarından aldım. 15 lira. Tişört yanında bedavaydı zaten.
Sen ne değişik bir kardeşmişsin be ha?
Bakabilirsin. Bak B yaka. Görüyorsun değil mi? Pantolona gelelim. Yakın çekim alalım pantolonu. Gel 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 gel. Gel biraz daha gel. Pantolon 15 lira. 100 liraya giyindim ben ya. Ayakkabılar zaten bedava.
Lan ayıptır oğlum, hep beleş hep beleş.
Şöyle bir dönüyor. İşte bu.
Evet, siz?
Ben mi anlatacağım kendimi? Evet, anlatayım kendimi. Bir saniye. Şu an ortamda biraz...
Şapkanız Moison Friends Christian Louboutin mi?
Evet. Evet, 300 dolara almıştım Amerika seyahatimde.
Müslüman asiktir.
Üzerimdeki tişört Lacoste'un timsahsız modeli. Özel siyah deri ve buraları özel olarak bana diktirdim.
İnandım inandım tamam.
Şöyle dönersem Yok, hayır.
Parfümünüz Moison Friends Kutcan mı?
Parfümüm neydi Kemal Bey?
Güzel güzel.
Versace. Parfümüm Versace.
Saati de alırsan.
Şurada Dizel'in özel bir saati var elimde. 1800 lira.
Ayakkabıyı da.
Evet. Pantolonum neydi?
Peki sizin toptan olarak Tommy çorap aldığınızı söyleniyorlar Başak Pazar'dan.
Evet, doğrudur. Doğru. Başak Pazarı onlar yalan. Ben Yok yok yok.
16 tanesi 7 lira.
Ben onları Trendyol'dan 79 liraya alıyorum.
Çifti 82 lira.
79 lira çifte.
Çifti 79 mu?
Evet. Arkadaşlar biraz yalan söylüyor olabilir o konularda, inanmayın.
Bu kadar yeterli.
Derse çıkacağız daha.
Kapatın.
Ve evet, lütfen.
Videoyu kapat.
Videoyu izleyip like atmayı unutmayın. Kanala